Merhaba değerli izleyicilerim. Bu akşam da sizlerle beraber 137. ayetini ele alacağız Nisa suresinin. Ben önce ayete bir mana vereyim, ardından açıklamasını yapacağım. İnnellezîne âmenû, iman edenler, sümme keferû, sonra inkar edenler, sümme âmenû, sonra iman edenler, sümme keferû, sonra inkar edenler, sümme zdâdû küfrandan, sonra inkarını çoğaltanlar, artıranlar, lem yekunillâhu liyevfire lehum, Allah onları bağışlamayacak, ve lâ liyehdiyehum sebîlâ, ve onları da doğru yola götürmeyecek. Şimdi bu ayeti ele aldık. Bu ayet aslında münafığı anlatıyor. Yani münafık psikolojisini bize sunuyor. Bazı insanlar çifte standart oynarlar. Kalplerinde olmayanı ağızlarıyla söylerler, dilleriyle söylerler. İkili. Bazen de söylediğini yapmazlar. Bu sefer yaptığıyla söylevi birbirini tutmaz. Yani münafığın bir yerde gönlüyle sözü birbirini tutmaz. Aynı zamanda sözüyle davranışı birbirini tutmaz. Ağzıyla mükemmel konuşur ama davranışlarında bunu yapmaz, yerine getirmez. Biz buna çifte standart oynayan insan deriz. Veya modern psikolojisi de ise bunlara şahsiyet parçalanması olan insanlar deriz. Şahsiyet parçalanması. Yani bunlarda şahsiyet bütünlüğü yoktur. Burada böyle konuşur, gider orada öyle konuşur. Yani bu insanlar. Efendim güç kimden yana ise ona gider. Onunla oturup kalkar. Onun tarafı gözükür. Güç ondan kaybolunca başka bir kimseye geçince, gruba geçince gider bu sefer onlarla oturur, ötekinden yan çizer. Şimdi bu münafıklık psikolojisi diyoruz biz bunlara. Şimdi burada Allahu Teala diyor ki münafıklar dönektir. Yani ne demek? Burada der ki Müslümanlarla bir araya gelince der ki biz iman ettik. Mesela bunu Bakara suresinin 2. sayfasında bu özelliği görürüz. Aynı zamanda burada da görürüz yani. Bunu şimdi size söyleyeyim. Ve izâ legullezîne âmenû, iman edenlerle karşılaştıkları zaman kâlû âmennâ, derler ki iman ettik. Ve izâ halev ilâ şeyâtînihim, kendi reisleriyle karşı karşıya kalınca kâlû innâ ma'akum, biz sizinle beraberiz. İnnemâ nahnu müstehzi'un, biz onlarla alay ediyoruz derler. Yani bu münafık denen adam müminlerle bir araya gelince iman ettik diyorlar. Ama kendi reisleriyle karşılaştıkları zaman da hayır, biz onlarla dalga geçiyoruz, biz iman etmiyoruz derler. Böyle dönek, çifte standart oynayan insanlar bunlar, münafıklar. Şimdi bunu burada Allahu Teala ele alıyor. Münafığı bakarsın, iman ettik der, sonra inkar ettik der, sonra iman ettik der, sonra inkar ettik der. Sonra da ne yaparlar biliyor musun diyor Allahu Teala? Sümmezdâdû küfran. İnkarını artırırlar. İnkarlarını artırırlar. Demek ki bir inkar var, bir inkarın inkarı var yani. Yani derin inkarlılık var. Derin, derin. Bir üstün körü inkar var, bir de derinlemesine inkar var. Onun için inkarlarını arttırırlar. Nasıl iman artarsa inkar da artar. İman artar mı diye tartışmış İslam alimleri. Hiç tartışmaya lüzum yok. Bunu efendim Fetih Suresinin 4. ayetinde liyezdâdû îmânen ma'a îmânim diyor. Onlar imanlarına iman katarlar. İmanlarını artırırlar. Diğer taraftan aynısını Enfal Suresinin 2. ayetinde Allah'ın ismi anıldığı zaman onların imanları artar diyor.
İnnemel mu'minûnellezîne izâ zükrallâhu vecilet kulûbum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmânen. Allah'ın ayetleri okunduğu zaman imanları artar diyor. Demek ki iman artan, inkar da çoğalan bir yapıya sahip. Böyle bir psikolojik yapı yani. Onun için burada diyor ki sümmezdâdu küfran. İnkarlarını artırırlar. Böyle bir an iman, bir an inkar yaparlar. Ardından da inkarlarını artırırlar. Bu ne demektir? Bu şu demektir. İnkarda efendim nokta kılarlar. Yani inkarda yer bulurlar kendilerine. İman eder, inkar eder. İmanda bulunmaz da noktasını inkarda koyar diyor Allahu Teala. O zaman bu tip insanlar imana dönmeyeceklerine göre, bu münafıklar imana dönmeyeceklerine göre Allahu Teala diyor ki ben bunları affetmem. Yani mahşerde bir af ilan edilecek, genel af ilan edilecek. Bu aftan istifade edemeyecek olanlar münafıklardır. Ve velâ liyehdihum sebila. Yani bu dünyada da affetmem onları diyor Allahu Teala ve onları doğru yola da götürmem diyor. Bu münafıklık alametlerinin biridir bu. Şimdi biz bu Bakara suresine gidersek çok ilginç ayetler var burada. Ve izâ qîle lehum lâ tufsidû fil ard. Münafıklar yeryüzünde fesat çıkarırlar. Bozgunculuk yaparlar. Yani bunları anlatıyorum ki bunları tanımak lazım, görürsünüz. Yani bir toplumun siyasi ve sosyal ekonomik dengelerini bozan adamlar münafıklık alametleri vardır. Bunu bileceksiniz. Anlayacaksınız. Münafıkların özelliği bu ayette diyor Allahu Teala, onlar yeryüzünde fesat çıkarırlar. Ama birileri onlara la tufsidu fil ard, yeryüzünde fesat çıkarmayın dediği zaman ne derler biliyor musun? Galu innema nahnu muslihun. Biz ıslah ediyoruz ya. Biz efendim bozgunculuk yapmıyoruz ki. Biz ıslahat yapıyoruz. Yani adam bozgunculuk yapıyor. Ya bunun farkında veya farkında değildir. Farkında ise bile bile diyor ki hayır, biz ıslahat yapıyoruz ya. Biz bozgunculuk yapmıyoruz.
Bunu bile bile söylüyor. Bile bile ihanet ediyor. Topluma ihanet ediyor. Çünkü toplumun dengelerini bozuyor. Veya bilmeyerek, yok canım efendim biz ıslahat yapıyoruz. Yaptığı davranışı ıslahat zannediyor. Anlıyor musunuz? Bu muslihun kelimesine ıslahat manası, ıslahat eden manası verebileceğimiz gibi barış manası da verebileceğiz. Yani bozgunculuk yapan adam toplumun barışını bozuyor. Siyasi dengelerini, ekonomik ve sosyal dengelerini bozuyorsa toplumun barışını bozuyor demektir. Toplum huzur içerisindeyken bu adam fesat çıkarıyorsa önce barışı bozuyor demektir. Efendim hayır biz barış yapıyoruz der. Yani muslihuna ıslahat manası vereceğimiz gibi barış yapmak manası da verir. Çünkü barış en büyük ıslahattır. Barışı bozmak da en büyük fesattır. Böyle bileceğiz bunu. Şimdi bu münafığın alametleri arasında ela dikkat et diyor Allah. İnnehum humul mufsidune. Onlar bozgunculuk yapıyorlar. Velakin la yeşurun. Fakat onlar farkında değiller. Adam ne yaptığını bilmiyor biliyor musunuz? Toplumun dengelerini bozuyor ama ne yaptığını bilmiyor. Farkına değil diyor. Fesat çıkarıyor fakat farkında değil diyor Allahu Teala. Müthiş bir şey. Yani bu ne demek olur biliyor musunuz? Siz toplumda bir idari sistem var. Bu idari sisteme muhalefet ediyorsunuz. Sizin muhalefetiniz haklıysa ona bir diyecek yok. Yani siz uyarıyorsunuz. Yönetimi uyarıyorsunuz muhalefet yaparken. Ama siz muhalefeti yıkıcı olarak yapıyorsanız o zaman onun farkında değil. Adama sorsan ne yapıyorsun? Muhalefet yapıyorum ya, ıslahat yapıyorum ya. Fesat çıkarmıyorum, barış yapıyorum ben der diyor ama bozgunculuk yaptığının farkında değildir diyor Allah. Münafığın özelliklerini anlatıyor. Ve izâ qîle lehum, onlara dendiği zaman aminu kemâ âmenen nâsu, insanlar iman ettiği gibi siz de iman edin dendiği zaman galu enu'minu kemâ âmene sufaha, beyinsizlerin, dar kafalıların yaptığı iman gibi biz iman eder miyiz derler. Ela innehum humus sufahâ'u velâkin lâ ya'lemûn.
Dikkat edin. Beyinsiz onlardır fakat bilmiyorlar diyor Allahu Teala. Demek ki imanı, gerçek imanı, tevhid inancını dar kafalılık, beyinsizlik gören adamlardır münafıklar. Ama gerçek imanı kastediyoruz. Yani bugün bir sürü iman tarzı var. Bir sürü şirk var. Müşrikler de iman ediyorlar. Aslında kafirler de iman ediyorlar. Allah'ın olmadığına iman ediyorlar. Vahyin, peygamberin olmadığına iman ediyorlar. O da bir iman. İnkar da bir imandır. Ama gerçek iman diyoruz biz. Gerçek imanı dar kafalılık oran gören bu münafıklar, Allah diyor ki hayır hayır. Onlar dar kafalıdır. Fakat bilmiyorlar. Yani adam kendinin dar kafalılık yaptığını, beyinsizlik yaptığını bilmiyor. Anlamıyor. Müthiş bir şey. Yani münafığı alametlerini anlatıyor burada Allahu Teala. Şimdi bunlar derler ki biz reisleriyle karşılaştıkları zaman biz bunlarla alay ediyoruz. Allah diyor ki Allahu yestehzi'u bihim ve yemudduhum fi duyanihim yamehun. Allah onlarla alay ediyor ve onları efendim tuğyanları, azgınlıkları içerisinde başıboş bırakıveriyor diyor Allahu Teala. Şimdi bu ayetleri tümünü buraya getirdiğimiz zaman oradaki ayetleri şunu anlıyoruz biz. Efendim münafıklar birçok alametleri daha Kur'an-ı Kerim'de yer alıyor. Mesela 67. ayeti Tevbe suresinin münafıkların özelliklerinin bir kısmını veriyor. El münafıkûne vel münafıkatu ba'luhum min ba'l. Münafıklar birbirinin dostudurlar. Ye'murûne bil münkeri, kötülüğü emrederler. Ve yenhevne anil ma'rufi, iyilikten nehyederler. İyiliği engellerler diyor Allahu Teala. Ye'murûne bil münkeri ve yenhevne anil münkeri ve ye'murûne bil münkeri ve yenhevne anil ma'rufi ve yekbilûne eydiyehum. Münafıklar cimridirler diyor. Ellerini sıkarlar diyor. Nesullaha fenesiyehum. Onlar Allah'ı unuttu, Allah da onları unutmuştur. Yani münafık adam Allah tarafından unutulan adamdır. Allah'ı unutmuş, Allah da onu unutmuş. Ve ulâikumul fâsikûn, onlar yoldan çıkanlardır diyor Allahu Teala. Böylece bu ayeti, bir de Münafıkun suresi var. Münafıkun suresini buraya getirmiyoruz şimdi, oraya girmiyoruz ama şunu anlattık.
Münafıklar Allah'ı unuttuğu için Allah tarafından unutulan adamlardır. Bunlar yoldan çıkmıştır. Bunlar cimridir. Bunlar kötülüğü emrederler. İyilikten sakındırırlar. Bunlar birbirinin dostudurlar. Bunlar çifte standart oynarlar. Bunlar toplumda fesat çıkarırlar. Efendim, böyle bir özellikleri vardır. Burada ise iman ettik derler, sonra inkar ederler, sonra iman ederler, sonra inkar ederler ve sonunda inkarlarını artırırlar, çoğaltırlar ve Allah onları affetmez ve onları doğru yola getirmez bu adamlar. Şimdi beşşiril münafıkı ne diyor Allahu Teala peygamberimize? Münafıklara müjdele. Bi enne lehum azaben elima. Onlar için elem verici bir azap vardır. Bunu onlara müjdele diyor Allahu Teala. Şimdi bu münafık olanlar Müslümanların içerisinde bulunurlar bunlar. Çünkü bunları fark edemezsiniz. Peygamberimizin döneminde de sahabenin içerisinde münafıklar vardı. Peygamberimiz onları bilemediği için Allahu Teala bu ayette bunları anlatıyor. Peygamberimize münafığı tanıtıyor Kur'an'da. Bu münafıkların inanç biçimleri ve davranış biçimlerini nasıl çifte standart oynadıklarını onları Allahu Teala anlatıyor Peygamberimize. Bunlardan bir tanesi de اَلَّذ۪ينَ يَتَّخِذُونَ الْكَافِر۪ينَ اَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِ الْمُؤْمِنِينَ. Münafık oldukları için, kafir oldukları için müminleri bir tarafa atarak kafirleri dost edinirler. Baba baba bak. Şimdi bu sefer Allahu Teala bir soru soruyor bu münafıklara. اَيَبْتَعُونَ عِنْدَهُمُ الْعِزَّةَ. Siz o kafirlerin yanında şeref mi arıyorsunuz? Allah soruyor. Onların yanında şeref mi arıyorsunuz? فَاِنَّ الْعِزَّةَ لِلّٰهِ جَمِيعًا. Elbette ki şerefin tamamı Allah katındadır. Böylece münafıklara Allah bir ders veriyor. Ve müminlere tanıtıyor. Bu ne demek? Bu şu demek. Münafık adamlar müminleri değil de müminleri bir tarafa bırakarak Kafirlerle dost olurlar. Onlara yanaşırlar. Onların katından rütbe ararlar. Şeref ararlar. Anlıyor musun? Bir şey isterlerse, bürokraside ilerlemek isterlerse hep onların yanına giderler, koşarlar. Kafirlerin yanına. Allah soruyor onlara. Niye koşuyorsunuz onlara? Müminleri bir tarafa atıyorsunuz. Neden kafirlerin yanına koşuyorsunuz? Onların yanında şeref mi arıyorsunuz? Yani onlar size şeref mi verecek? Yani bir makam alacaksınız onlardan diye onların yanına koşuyorsunuz ama o sizi tatmin etmez ki. Şeref benim katımdadır. Benden gelip alacaksın. Bana kul olacaksın. Başkasına kul olmayacaksın. Yani bunlar müminleri bir tarafa atıp da kafirleri dost edinirken o dost kelimesinin manalarından biri tanrı edinirler. Onları tanrı olarak görürler. Onların yanına koşarlar. Onlara boyun eğerler. Onların dediklerini yaparlar. Onlara yanaşırlar. Onlara uşak olurlar. Onların yanında şahsiyet ezikliği duyarlar. Velhasılı kelam Allahu Teala onlara soru soruyor. Diyor ki yani niye onların yanına koşuyorsunuz? Yani şeref mi alıyorsunuz onlardan siz? Esas makam benim yanımdadır. Şimdi değerli kardeşlerim, müminler kimden şeref alacak? Bunu Allah Teala Fatır Suresinin 10. ayetinde söylüyor. Men kâne yuridul izzete. Kim şeref istiyorsa fe innel izzete lillahi cemi'a. Şeref Allah'ın katındadır. Neyle şeref alacağız? Efendim, kelime, doğru bilgi, tevhid inancı Allah'a yükselir. Onu da Allah'a ameli salih, iyi amel götürür diyor. Demek ki ne yapmak lazım? Doğru bilgi üretmek lazım ve doğru amel yapmak lazım. Doğru amel o kelimeyi tevhidi, o doğru bilgiyi Allah'a yüceltecek, oradan şeref alıp getirecek. Şunu bileceğiz. Biz Batılıların yanına yanaşarak, onların çömezi olarak orada şeref bulamayız. Biz kendimiz bilgiyi üreteceğiz ve kendi amelimizi kendimiz yapacağız. Kendi ayaklarımızın üzerinde duracağız ve böylece Allah bize şerefinden verecek. Yani Fatır Suresindeki İleyhi yes'adul kelimu tayyibu dediği temiz kelime Allah'a yücelir, Allah'a yükselir. Onu da Allah'a ameli salih götürecektir. Yani doğru bilgiyi hayata uyarladığımız zaman o amel bizi Allah'a götürecek, bizim o doğru bilgimizi, kelime-i tevhidimizi ve oradan şerefi alıp bize gelecektir. Diğer taraftan efendim Zuhruf suresinin 44. ayetinde Kur'an-ı Kerim diyor ki Allahu Teala ve innehu lezikrun leke ve likavmik, o Kur'an senin ve kavminin şerefidir. Efendim fesevfe tus'alu. Ondan sorguya çekileceksiniz. Yani Müslümanlar Kur'an-ı Kerim'e sarılıp sarılıp bir üstteki ayette festemsik billezî uhiye ileyk diyor. Efendim sana vahyolunana sımsıkı sarıl. İnneke alâ sıratın müstakim, sen doğru yoldasın. O senin şerefindir, kavminin şerefidir. Efendim ondan sorguya çekileceksiniz. Şimdi bu ayetleri bir araya getirdiğimiz zaman da şeyi de oraya getirmemiz gerekiyor. Efendim Ali İmran 28'i. Bütün bu ayetleri bir araya getirdiğimiz zaman hatta şeyi oraya getireceğiz. Enbiya 10'u لَقَدْ اَنْزَلْنَا اِلَيْكُمْ كِتَابًا ف۪يهِ ذِكْرُكُمْ, size bir kitap indirdik. Onda sizin şerefiniz vardır. Efela ta'kulun, aklınızı kullanmayacak mısınız? Demek ki şeref neyle alıyormuş? Doğru bilgi. Ki bunda Kur'an-ı Kerim başta geliyor. Efendim sonra ameli salih, iyi amel, faydalı iş üreteceğiz. Aklımızı kullanacağız. Bunları yaptığımız zaman Allah katından şerefi alıp geleceğiz demektir. Aklı kullanmak, doğru bilgi üretmek ve ameli salihi gerçekleştirmek, o zaman biz Allah tarafından şeref alacağız. İşte münafıklara sorulan bu soruya biz muhatap olmamamız lazım. Yani biz kafirlerin yanında şeref mi arayacağız? Şeref Allah katındadır. İşte bu konuları istedim ki bu ayetleri size anlatayım. Münafıklık alametlerinden de bazılarını söyleyeyim. İnsanlar münafıklık alametlerinin ne olduğunu bilsinler de kendi kendimizi kontrol edelim. Acaba bize bundan var mı diye bu alametlerden dedik ve bu konuyu ele aldık efendim sizler için.
Yüce Rabbim bizi münafıklıktan korusun. Efendim, gerçek Müslüman olmamızı bize nasip eylesin diyor. Ve sizlere iyi akşamlar diliyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun.